Ana rahmine düştüğünüz andan itibaren etrafınızda olup biten her şeyin farkındasınız. Annenizin hisleri, duyguları, inançları sıklıkla rahimde bebeğe geçer. Travmatik düşünceler, istememe hisleri, bunalmış hissetme korkusu, diğer sıkıntılar bebek tarafından hissedilebilir. Bu onun serotonin ve noradrenalin seviyelerini de etkiler. Bedenimiz her şeyi ve her şeyi kayıt olarak üzerinde barındırır. Annemiz bize hamileyken onun hissettiği her şeyi de cenin halimiz kayıtlayıp bugüne kadar üzerinde taşır. Olumlu durumlar kadar olumsuzlar da bedenimizde yer tutar. Bu sebeple anne karnındaki süreç gerçekten önemli bir haldir. Tıpkı bilgisayardaki kopyala yapıştır programı gibi annemizin yalnızlıklarını, korkularını, endişelerini, öfkelerini hepsi bize yapışır. Bizimmiş gibi sahipleniriz onlara. Annemizin yediği, içtiği her türlü yiyecek, kullandığı ilaçların etkileri, kullandığı kimyasal maddeler de bizim cenin bedenimizi etkiler. Anne karnı şifası ile bebeğe sevmeyi, sevilmeyi, Yaradan'ın sevgisiyle sarmalandığı hissini tanıtıyoruz bu programla. Ve sizin anne halinin, anne karnı halinizdeki durumunuzu tanıtıyoruz. Bu durum sizin şu anda içinden çıkamadığınız sıkıntılarınıza, hastalıklarınıza bir şifa vesilesi olabilir. Dileğim o yönde. Umarım en yüce, en iyi şekilde bütünün hayrına olmak üzere şifalanmanızı Yaradan Rabbimden diliyorum.